Alien Earth dizisi finalini yaptı. Bu süreçte neler gördük, nasıldı, nasıl bitti bunu bir konuşmak istiyorum sizlerle ama baştan söyleyeyim. Bence dizi kötü bir dizi değil. Sadece belirli beklentileri çok karşılayamadı. Ben finale kadar sabrettim. Hatta belirli mantık olarak doldurabilecekleri şeyleri belki finale saklamışlardır diye düşündüm. Ama o da olmayınca birazcık hayal kırıklığına uğradım. Bunu da birazdan değineceğim ama şuna bir bakalım. Yani aslında bir Dark Peter Pan hikayesi anlatmaya çalıştılar. İşte Kavalier şirketi, Weyland Yutani'nin hikayesi, Weyland Yutani ve bu diğer 5 şirketin olayı ve Kavalier'in bunların, yani 5 şirket Kavalier dahil olmak üzere aralarına girmesi, güçlenmesi falan gibi hikayeleri hoşuma gitti. Bunlar farklı bir yöndü. Farklı bir yönden devam etmeye ve anlatmaya çalışıyordu. İşte bir Dark Peter Pan hikayesinden işte çocukların başka bedenlere, daha sentetik bedenlere aktarılması, işte kaybolan çocuklar, Peter Pan'de de böyledir zaten, kaybolan çocukların bu bedenlere aktarılması ve aslında yeni bir şey yaratmak istiyordu Kavalier ve bunu desteklemek istedi. Şimdi bunu desteklemek istedi. Evet, yaptı da ama burada kaçırdığımız bir konu var. Dizi ne olacağına tam karar veremedi gibi. Yani biraz işte Prometheus ve Covenant'tan bambaşka bir noktaya gitti hikaye mesela. Ne Prometheus ne Covenant anlatıyor. İşte Alien dediğimiz külliyatta işte Xenomorph, işte gerilim, korku unsurlarını görürdük. İşte 79 ve diğerlerinde de evren birazcık derinleştirilirdi. Sonra Prometheus ve Covenant geldi. Hikaye çok daha fazla derine gitti. İşte neymiş bu olaylar, bu insanlık hikayeleri, insanlığın oluşumu gibi, işte ortaya çıkışı gibi şeylere derin bir hikaye anlatmaya çalıştı Ridley Scott. Becerdi, beceremedi, o bambaşka bir mevzu. Burada ise biraz böyle Blade Runner olmaya çalışmış. İşte sentetik bedenler. Hatta ben Timothy Olyphant'ın Kurtz karakterinin de baya baya işte Blade Runner'daki Roy Batty karakterine benzettim. Yani oradan da bir ilhamını almış zaten. Hatta ben şöyle düşündüm, ulan bunlar Blade Runner'la Alien evrenini birleştirecekler mi? Çünkü öyle bir görsellik var ki ilk 2-3 bölümde o geminin içindeki sahneler o kadar Blade Runner ki. Yan yana koyun mesela, açın 82'yi yan yana koyun, sırıtmayacak sahneler <laughs> falan var. Çok ilginçti yani, dedim herhalde aynı evrende olduklarını falan açıklayacaklar oldum yani, düşünün. Ve hikayenin bu noktaya gitmesi benim hoşuma gitti. Birazcık böyle sentetik bedenler, hikaye değişik bir noktaya gidiyor. Korkum vardı işte böyle süper kahramana falan olmasın, oralara gitmesin hikaye diye düşünüyordum. Oralara pek gitmedi. Hadi bakalım neler olacak. Sonra adaya gelindi, adada bir şeyler. İşte biraz farklı bir karakter görelim, farklı bir şeyler görelim dedik. Hikaye gelişti ama şu sorulara çok da cevap verilmedi. Yani Wendy ilk başta özel olmasının sebebi ilk olması mı? Mesela Xenomorph'la iletişim kurabilmesinin sebebi ilk olması mı? Diğerleri kuramıyor mu? Diğerleri de sentetik bedenler mesela.
Veya işte bunu çok merak etmiştim. Yani finalde falan açıklayacaklar mı diye. Nasıl duyabiliyordu? Kraliçe hikayesine mi gidecekler? Wendy aslında bu Alien'ların işte Alien, Xenomorph'un falan onları duyabilmesinin sebebi kraliçe olması mı diye düşünüyordum. O da olmadı. Ama dizinin kötüden ziyade iyi yaptığı şeyler yok mu? Ya bence yaptığı şeyler var. Bu diğer yaratıkların hikayesi beni aşırı mutlu etti görmek. Çok keyifliydi. Yani o gözün hikayesi, Oxelius olması lazım ismi. Gözün hikayesi inanılmaz yani. Hatta gemide çektikleri o 45 dakikalık adeta bir 79 Alien filmi yani o. O 79 Alien çekmişler baya baya ve inanılmaz güzel bir bölüm. En iyi bölümlerinden birisi bu arada. Yani orada o anlatım, o gerilim, gözün hikayesi, göz inanılmaz zeki. İşte gördüğümüz o sinekler falan var. Bunlar hangi gezegenden geldi? Bunlar nasıl bir varlık? Bunlar nasıl oluşmuş? Bunları merak ettirdi aslında ve ben aslında bunları merak ettim. Bu sorulara cevap almak istedim. Yani bunlar nasıl gidilmiş, yakalanmış, bulunmuş? İşte son bölümde bir tane böyle kadını aldı, yakaladı bir şey, o böyle bitki gibi bir şey kadını aldı, yakaladı, öldürdü falan. Çok korkunçtu. Mesela bunları nasıl buldular, nasıl yakaladılar, nasıl ele geçirdiler, hangi gezegendeler? Yine bu Alien'ın, Xenomorph'un gezegeninde miydi bunlar? Yoksa işte bu göz nasıl bu kadar zeki olabiliyor? Yani pi sayısıyla konuşmaya çalıştılar mesela Kavalier'la. Yani biliyorsunuz o sahneyi keçi olarak her şeyi izliyor, rahatsız edici, inanılmaz gergin. Yani ben gözle alakalı herhangi bir film, herhangi bir hikaye görmeyi çok isterim. Çok zeki çünkü. İnanılmaz zeki. Belki işte Alien'ın zıttı mı diye teoriler falan okudum Reddit'te. Yani Alien'ın gözünün olmamasının sebebinin bu göz olduğu, işte evrimleşme süreci ama bu göz bu şekilde evrimleşti. İşte gözü yok Alien'ın falan. Böyle bir şeyler okudum garip garip. Ulan dedim acaba böyle bir şey mi? Çok hoşuma gitti göz hikayesi. Oralara gitmesi de hikayenin işte beni mutlu eden başka yaratıklar, başka uzayın derinliklerinden gelen 65 ışık yılı uzaktan gelen bir gemiydi bu çünkü. Yani 65 ışık yılı 65 yıl. Bu işte Meadows'un da o zaten bir nevi işte sentetik, o da cyborg olmasından kaynaklı, sentetik değil de cyborg olmasından kaynaklı 65 yıl yaşayabiliyor. Yani onun bedeni bir cyborg ve uzun yıllar yaşayabiliyor zaten. Ama yani o süreçte işte 65 yılda her şey değişmiş ama bunlar gitmiş gelmiş. Hatta şey muhabbeti de benim fikir olarak çok hoşuma giden bir şeydi. İşte Weyland Yutani'nin gemiyi Kavalier'in şehrine düşürme hikayesini çok güzel olabileceğini düşündüm. Yani o fikrin de benim hoşuma gittiydi, kafamda oturmuştu. Ha dedim bir plan var aslında. Ama şimdi ne Weyland Yutani'nin bir olayı var ne başka bir şeyin bir olayı var. İşte ben bu adada oluşan bu çocukların kafasına göre adamı Facehugger'a bırakması, orada taşımaları bilmem ne gibi hikayeleri. Kirsch'ün altyapısı, işte o Kirsch karakterinin Kavalier'e oynadığı bir oyun gibi düşündüm.
Kısmen de öyle ama Kavalier'in hiçbir şeyden haberi de yokmuş. Yani sen bütün her yeri görebiliyorsun. Yani aynı zamanda Wendy de her yeri görebiliyor. Sen her şeyi görebiliyorsun ama bu gördüğün şeylere bir önlem alamadın mı? Şimdi ben bunu 7. benim çevremde de sevmeyenler, diziyi eleştirenler var. Hatta ben de bu şekilde savunmaya çalışıyordum. Yani yayınlarda da keza öyle. Yani bir son bölümde bir mantığını oturturlar herhalde. Çünkü bu kadar havada kalacağını düşünmüyorum bazı şeylerin demiştim. Ama gerçekten havada kaldı. Yani Kavalier'in hiçbir şeyden haberi yok. Kavalier hiçbir şekilde bilmiyor gibi. Yani çok zeki anlatılan bir karakterin bu kadar geri zekalı olması noktası oldu ve bu geçiş çok hızlı. Yani çaresizliği çok hızlı geçildi ve ben orayı anlamadım. Aynı zamanda Wendy'nin de, yani Wendy'nin insanım ben, hani sentetik değilim deyip o geçiş süreci de işte alienların o yaratıkları kontrol etmesi, işte onlar masum aslında falan gibi bir yola girmesi ve bir anda böyle inanılmaz derecede karakter değişimi. Bakın, karakter gelişiminden bahsetmiyorum Wendy'nin. Karakter değişimi. Yani Wendy akıllı, uslu, laf dinleyen, iyi huylu, iyi niyetli biriyken Kavalier'in ve işte o adada olanların yaptıkları kötülükler, işte herkesin başından geçen sıkıntılar ve Wendy'nin bunlara şahit olması gibi durum karakteri geliştirmedi, karakteri değiştirdi. Yani bir karakter değişimi izledi. Kötü olmadı ama artık çok sert bir karakter oldu. Öldürmekten de çekinmiyor. Birini öldürtebilecek de emirini verebilecek. Ya adeta onun köpeği gibi orada Xenomorph. Yani tık tık kuk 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 bir şeyler yapıp öldürtebilir yani. Çünkü iletişim kurabiliyor. Bu çok tehlikeli mesela ki yaptı. Biliyorsunuz askerleri geldi ve Xenomorph öldürdü. Bunu biliyorsunuz, gördük. Şimdi böyle bir noktaya geldi. Abisine kızacak, sen ne yaptın falan deyip böyle sinirlenecek bir noktaya geldi. Bu karakter değişimi iyi miydi diye sorarsanız bence bu da çok hızlı oldu yani. Wendy'nin bu geçiş süreci de çok hızlı oldu. Yani diğerlerinin lideri olduğunu en başta hissettirmeyip sonrasında ulan tamam öyle mi artık ben sizin liderinizim, dinliyorsunuz mu dinlemiyorsunuz mu diyerek bu şekilde yapması bence ilginçti yani ve bu hikayeyi de <laughs> bence birazcık değiştirdi. Yani ikinci sezon gelirse Wendy'nin biz yönetiyoruz ha, akıllı olun artık, bu dünya bizim gibi bir başkaldırı bence çok net bir geçiş oldu. Bu buralar bence aşırı hızlı yani. Kavalier çok zeki falan filan deyip de bunları öngöremeyip benim beynim çok büyük bilmem ne, ben işte konuşmak istiyorum, çok zeki insanlarla konuşmak istiyorum ama zeki insan bulamıyorum. Onun için işte sentetik bedenler yaptım, onlarla konuşacağım falan deyip işte gidip sonra gözle keşke seninle sohbet edebilseydik <laughs> muhabbeti falan böyle. Çok zekiydin, bence bu öngörülebilirdi ya. Yani sen Wendy'nin bütün her yere erişebildiğini biliyordun yani. Bu 4. bölümde mi 3. bölümde mi ne, hatta Abisiyle o kamera görüntüsünden konuştuğu sahneyi biliyorsun. O kapı açıldığında neyine şaşırdın? Yani sen hepsini böyle şeye sentetik bedenler yaptın. Bu çocukların hepsini bir zindana artık hapse attın da sen Wendy'nin oradan çıkabileceğini biliyorsun ki zaten. Biliyorsun yani, bilmeme ihtimalin de yok. Neyi orada yani Wendy kapıyı bir anda açtı ve dedi ki yani ne anlatacaksın hikaye? Hadi dedi kaç git. Şimdi bu karakterlerin değişimi, hızlı değişimi, hızlı geçişi falan bence diziyi birazcık garip bir noktaya götürdü. İşte diyorum ya, ne Blade Runner olabildi ne Alien olabildi. Şimdi Alien unsurları var ama bu Alien unsurları görmek istediğimiz gibi değil. Evet, buna katılıyorum. Yeni şeyler görmek çok büyük problem değil. Ben yeni şeyler görmek istiyorum ama yani ben Xenomorph'un birinin himayesinde bir köpek gibi kullanılması, hadi buraya da git, hadi attım bu kemiği getir bakayım bana falan gibi anlatım beni birazcık rahatsız etti. Ben bunun bir mantığı olur dedim. Bir mantığa oturtmadılar açıkçası. Bu birazcık rahatsız etti. Bu insanları da rahatsız etmiş gördüğüm kadarıyla. Bu gördüğümüz alienlardan biraz farklı. İşte şey mevzusu, işte insanların yapamadığı ama işte cyborgların da yapamadığı işte yeni bir tür bu sentetikler artık o kadar güçlüler ki işte Xenomorph'u, bir uzaylıyı bile onun frekansında kontrol edebiliyor ve bunlar artık ölümsüz ve çok güçlüler gibi bir anlatıma gitmiş. Ama bunun birazcık daha yayılması gerekiyordu gibi sezonlara. Bana öyle geliyor. Biraz daha öyle yapılabilirdi. Bu gördüğümüz alien tanımından birazcık farklı bir anlatım oldu. İyi ya da kötü. Farklı yaratıklar görmek beni mutlu etti. Bence farklı yaratık mevzusu gayet iyi. Çok çok iyiydi. Yani oralar 10 üzerinden 10. Onu söyleyeyim yani. Özellikle göz 10 üzerinden 10. Daha başka hikayelerde görmek istiyorum. Başka bir şey dersin, diğer yaratıklar görmek istiyorum. Hepsi 10 üzerinden 10. O yaratıkların hikayeleri falan bilmiyorum ya, merak ediyorum. Hepsi 10 üzerinden 10 bence o yaratık muhabbeti. Ha, ama bir de şimdi ne olacağına karar verememek. Bir de Blade Runner olmak. Yani Replicant hikayesi. Replicantlar ardından işte sentetik aynı şey. İşte biz insan mıyız? Eğer biz insan değilsek neyiz? Biz bir replicantsak, biz bir sentetiksek robot muyuz? Kendi hislerimiz yok mu? Artık ölmeyeceğiz. Duygu hissedebiliyor muyuz? Varoluşumuz ne? Birilerine hizmet etmek mi? Kavalier diyor ya işte siz benimsiniz diyor. Hayır, biz senin değiliz. Orada bir uyanış. Bir uyanış anlatısı var orada. Yani bunlar da biraz böyle tam da anlatılamıyor. Ya o sebepten ne olmak istediğine karar verememe deme sebebim bu. Yani bir şey olmak istiyorsun ama hiçbir şey olamıyorsun. Yani arada kalıyorsun. İşte arada kalınca da biraz o tatsız oluyor. Ben daha iyi bir anlatım bekliyordum açıkçası. Ya benim fikirlerim bunlar Alien Earth'la alakalı. Daha fazla da hani detayı detayı konuşacak çok bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hikayede easter egg veya göndermeler, farklı fikirlere, farklı hikayelere göndermeler ya da eski filmlere göndermeler illaki vardır ama bence finali izledikten sonra kafamıza bazı şeyler daha net oturduğunu düşünüyorum.
O sebepten dolayı her bölüm sonrasında zaten yayınlarda konuştuk ama her bölüm sonrasında bence finale doğru dizi bizi zaten itti. Yani hani bekleyin finali, bekleyin finali, bekleyin finali dedi. Bundan dolayı da bölüm bölüm inceleme yapasım da gelmedi benim açıkçası. Finalde detaylı konuşuruz. En azından önemli bilgileri sizlere aktarırım. Kendi fikirlerimi aktarırım dedim. Dizi sizin için hayal kırıklığı mı yoksa ortalama mı? Ben hala kötü bir dizi olduğunu düşünmüyorum bu arada ama No Hawley'den daha iyi bir iş beklerdim. Daha iyi bir anlatım beklerdim. O beni birazcık üzdü. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz fikirlerinizi. Hayal kırıklığı mı? Birazcık hayal kırıklığı ama dediğim gibi çok kötü, çöp bir dizi mi? Bence o kadar da değil. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.